Merhaba arkadaşlar. YouTube'dan Evimin Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olasınız her zaman. Her birinizin evinize mutluluk, sevgiler olsun arzu edirəm. Sağlıklı, mutlu bir günler arzu edirəm arkadaşlar. Bugünler sizin karşınızda uyku çiçeklerimle geldim. Şunları önceden tek bir tane saksıda dikmiştim. Tek bir saksım vardı zaten. Şimdi bakın ne kadar çoğalttım şunları. Yeni diktiğim uyku çiçekleri hepsi bu. Şunların hepsini yeni diktim. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar güzel olmuşlar. Bak şunlar da küçük, çok küçük. Aldım bak, şunları çoğalttım. Bak böyle çoğaldıram arkadaşlar. Şu küçük saksıları aldım. Şunlara diktim. Bak şurada ne kadar küçük ama dibinden yeni fideler bak oluşmaya başlamış. Şunlar da olmuş zaten. Hepsi dimdik ayak üstünde. Şunlar da olmuş. Çoktan şunları dikmişim, olmuş. Çiçek açmaya başlamışlar. Şurada yeni yabancı otlar çıkmış. Bakar mısınız arkadaşlar? Şunları da hepsini yeni diktiğim. Ama diplerinden dikkat etseniz hepsi fideler vermeye başlamış. Bakın şunun da diplerinden yeni fideler çıkmaya başlamış. Demek şu çiçeklerim hepsi olmuş. Bakın diplerinden daha yeni fideler vermeye başlamışlar. Bunlar da ne kadar biraz büyümüş. Şunlar da yeni diktiklerimde hepsi bak diplerinden yeni küçük küçük fideler vermeye başlamışlar arkadaşlar. Şunların çoğalmasına gelende tohumları vasıtasıyla da çoğalır. Sonra da bir bile alarak bu budaklardan alarak yeni bu fidelerden alarak dikebilirsiniz. O çoğalma usulü öyle oluyor. Ama tutmakları biraz zor oluyor. Yani diktiğinde dikenden de sonra güneşle temasta olmasın. Işık alan ama gölge olan bir yerde yerleştirin.
Bakımlarına da gelende, topraklarına da gelende arkadaşlar, toprakları yine de böyle keçirgen toprakları seviyorlar. Hepsine de böyle toprakları çok seviyorlar. Bu topraklarda daha güzel yetiştiler. Ben anladım zaten. Bunun toprağı çok değişik bir toprak idi. Çok belə keçirgen bir toprak değildi. Onun için de öyle de büyümürdü. Ben de toprakını değiştim. Yeni keçirgen topraklar buldum ama yine de köy toprakları. Şunların gelişmesini izledim, yani iyi oldu. Baktım ki iyi olur. Bu topraklarda daha güzel gelişim, daha güzel fideler elde etmek olur. Bakar mısınız? Bak diplerinden çıkmış. Işık alanını çok seviyorlar. Cam önlerinden yerleştirin. Işığa doğru, güneşe doğru nasıl eğildiğini göreceksiniz çiçeklerinizin. Bakımına da gələndə elə bir zor bakımı yoxdur. Biraz zor bitirmek olur. Zor bittikten sonra bakımı çok kolaydır. Topraklar, kürlere de kalanda sevdiği kürler çoktur. Tüm kürlerden uygulayabilirsiniz. Çiçeklerinize verdiğiniz kürleri uygulayabilirsiniz. Bugünler sizin karşınıza arkadaşlar bakın bir kür uygulayacağım şunlara. Böyle bir kaşık, böyle bir kaşık kuru maya aldım. Kuru maya bakar mısınız arkadaşlar? Burada da bir kapta bir buçuğa kadar, 1,5 litreye kadar dinlenmiş suyum var. Birkaç gün önceden dinlenmiş suyum var. Bu da bir kaşık maya. Bunu şimdiden suya ilave edim. Suya ilave edim ki biraz kalması gerekiyor. Beklemesi gerekiyor. Tam suda həll olsun. Onun için de şunu tek bir kapda ısladıp, ıslak olarak da bekledip sonra bu suya ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi şunu böyle size göstermek için yaptım. Yani suya koyum önceden suda tam həll olsun. Ondan da sonra bunların həll olması gerek, güzel ıslanması gerek arkadaşlar. Ki bu maya necə hamura yapanda önceden biraz ıslak hale getirip köpürmesini bekleyirsiniz. Bax öyle yapınız. Onda daha maya aktif hale gelir. Aktif hale gelenden sonra da çiçeklerinize uygulayın onları. Bax mən böyle koydum, ıslansın. Bu yumrularına da böyle koymayın qala içerisinde. Böyle böyle yapın, tam o suya karışsın diye arkadaşlar.
Şunu bekledik, sonra uygulayanda ben bunu sizinle paylaşacağım. Önceden aldım dediğim gibi güzel ıslansın, maya aktif hale gelsin. Çiçeklerimize o şekilde uygulayak. Bakımları dediğim gibi çok zor bir bakımı yoktur. Havalandırma, ışık alma çok önemli. Toprak seçimi çok önemli çiçeklerinizde. Tüm çiçeklerinizde toprak seçimi çok önemli arkadaşlar. Eğer iyi topraklarınız olmasa, güzel mümbütlü, kaliteli topraklarınız olmazsa çiçeklerinize ne kadar kür uygularsa uygulayın gelişmeleri çok zor oluyor. Ama toprakları güzel topraklar seçtiniz ki kürde uygulayanda zamanında sulamalarını doğru düzgün yapanda, can sularını doğru düzgün yapanda, tabii ki dinlenmiş su, gelişmelerini çok güzel elde edebileceksiniz. Çiçek açmalarına da kalanda çiçek açmak için çiçekçilerden de ilaçlar alıp uygulayabilirsiniz. Ama doğal yoluna ben zaten her zaman yapıyorum. Şunlara muz kabukları ki uyguladınız, yumurta kabukları ki uyguladınız, bu maya kürünü uyguladınızsa inanın ki durmadan çiçek açmaya başlayacaktır. Şimdi de arkadaşlar ben şu çiçeklere bir kap almadım. Onun için de biraz videomu uzaktan da olsa götüreceğim. Küçük bir bardak alayım arkadaşlar. O bardak vasıtasıyla uygulayacağım. Onu da size göstereceğim. Bakın maya inanın ki aktif hale geldi, köpürmeye başladı. Tam suya halloldu. Suda halloldu arkadaşlar. Bakın kalmadı o üzerlerinde yuvarlak yuvarlak şeyler kalmadı. Bak küçücük bir bardak aldım. Küçücük bir bardak arkadaşlar. Onun çünkü şu çiçeklerimi yeni diktim. Bu kadar, yani bu kadar bardakta heresine bir bardak uygulasam yetecek. Siz bunları uygulayın arkadaşlar. Bu kadarını uygulayın. İnanın ki sizin çiçekleriniz coşup taşmağa başlayacak. Bolca çiçek açacak. Boyları iyice gelişecek. Çünkü hamur mayası çok faydalıdır çiçeklerinizin gelişmesinde, çiçek açmasında, büyümesinde. Ama siz doğru düzgün uygulayın. Bakın önceden de videonu çekmeden önce de arkadaşlar ben onların can sularını verdim. Saksıları hepsi dipleri yaş.
Yaş olarak uygulayıram. Şunları çok faydalıdır. Onun için de sizin de uygulamanızı tercih edirəm ama çay otları da verdim ben. Şunlar çok küçük. Her birine yarım bardak da olsa uygulamamız yeterli. Şunlar çok küçük arkadaşlar. Şunları çekip sizinle paylaşayım. Nasıl bir bakım yaptığımı gözünüzle göresiniz. Uyku çiçeklerinize nasıl bakım yapmanı göresiniz gözlerinizle. En ideal yerlerde inanın ki tam güneş, yakıcı güneşlerde koymayın. Yarı gölge, yarı güneş. Cam önlerinden de yerleştirseniz güneş alan kısmında, ışık alan kısmında onda daha çok iyi gelişiyorlar. Havalandırması da çok önemli. Mutlaka camlarınızı açın. Ya yarı gölge balkonunuz varsa yarı güneş yarı gölge balkonlarınıza alın. İyice hava alsın. Eğer yoksa hiç olmasa en azından hep güneş alıyorsa balkonunuz en azından akşam gün yerine girdikten sonra akşamları balkonunuza alın. Mutlaka hava alsınlar. Hava almakları, dış hava almakları çok önemli. Şimdi kışın yine biraz yani o şeylerden vazgeçmeye olar ama yazın mutlaka dışarıda tutunuz. Güzel hava alsınlar. Hava almakları canlı olarak onlara dış havanın dokunması bile çok önemli. Şimdi çok önemli. Evi ne kadar havalandırsanız arkadaşlar olmuyor. İnanın ki olmuyor. Mutlaka güneşli balkonlarınız varsa akşamları dışarı alın. Güneş gelene kadar balkonlarınıza onlar dışarıda o havadan faydalansınlar. Çok güzel gelişmeler elde edeceksiniz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Tam büyük videolar çekip yerleştirebilmiyoruz. Bu kadarı zorla anlatıyoruz zaten. Eğer beğendiniz, hoşunuza geldiyse beğeni yapmayı, abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Şu videoların devamı gelsin diye her birinize teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık diyorum. Hoşça kalın.